Temel gıda maddelerimiz kıyma. Şu anda kilosu 157 lira. Peynir 160 lira. Yani belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa peynir fiyatı kıyma fiyatını geçti.
Bu ayki gelen fatura, elektrik faturası 10.000 lira.
Evet. Ki geçen sene bu zamanlar dedim bana 2000 lira geliyordu.
2000, 3000, 2000, 2500 yazın geliyordu.
Lira geliyordu. Şimdi
Şimdi kış ayında 10.000 lira elektrik faturası.
10.000 lira geliyor.
10.000 lira götürüyor, gösterebilirim faturayı da.
Evet. Evet. Şu peynir
160 lira şu an.
3 harfli marketlerde bile bu peynir şu an 150 lira. İşte bakın halkın durumuna. Peki halk kıyma alabiliyor mu?
100 gram 100 gram alıyorlar.
100 gram 100 gram gram.
100 gram 100 gram, evet.
Peyniri eskiden
Eskiden 5 kilo 5 kilo kalıyorduk teneke halinde ama şimdi işte gördüğünüz gibi bunlar 300 gramı 250 gram halinde paketlenmiş olarak geliyorlar.
geliyorlar. Ancak bu şekilde vatandaş alabiliyor.
Ancak bu şekilde 160 lira kilosu Sayın Vekilim, yani 100, 157 lira kıymanın kilosu, müşteri geliyor bana 100 gram kıyma. Bu da nasıl söylüyor ama biz de mecburen biliyoruz.
Ki kıymaya da çok uzun zamandan beri çok fazla zamlar gelmiyor aslında.
Gelmiyor.
Neden?
Evet, gelmiyor. 2 aydan beri gelmedi.
Çünkü süt inekleri kesildiği için kıyma bir şekilde süte zam.
Evet. Süte zam geliyor, bize zam gelmiyor.
Evet.